Merhaba değerli dostlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda size Huawei telefonlarda ekran kaydedici özelliğini nasıl aktif hale getirebiliriz programsız. Aktif hale getirdikten sonra ise ekrandaki beyaz dokunuşları nasıl kaybederiz? Bunlardan bahsedeceğim size. İlk yapmamız gereken, yukarıdan aşağı çekiyoruz. Bakın burada kalem işareti var. Buraya tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra ekran kaydı var. Bunun üzerine basılı tutup yukarı doğru çekiyoruz. Burada işlemimiz bitiyorsa alttan bitti diyebiliriz. Sonra ise ayarlara geliyoruz. Bu beyaz dokunuşları kaybetmek için telefon hakkındaya tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra burada derleme numarası var. Buraya üst üste tıklıyoruz. Tıklayıp zaten geliştiricisiniz diyor. Ben bunu aktif ettiğim için siz buraya üst üste bastığınız zaman e, artık bir geliştiricisiniz yazısını göreceksiniz. Burada işlemimiz bitiyor. Geri geliyoruz hemen. Sistem ve güncellemelere giriyoruz. Burada geliştirici seçeneklerini görüyoruz. Buraya tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra aşağılara iniyoruz. Evet. Burada girdiği dokunmaları göster diyor. Şurası. Bakın burayı kapattım. Kapattıktan sonra bak beyaz dokunuşlarımın kaybolduğunu göreceksiniz. Tekrardan açıyorum. Bakın beyaz dokunuşlar geri geldi. Bunu kapatıyorum. Şu anlık açık bırakayım ben. Şimdi bunun şöyle kapatıyoruz ama kapattığımız zaman ekran kaydını durdurup tekrardan başlattığımız zaman bu beyaz dokunuşlar otomatik olarak aktif hale geliyor. Bunun geçici olarak bir çözümü yok. Bununla alakalı Huawei teknik servisleriyle biz görüşme sağladık. Görüşmelerimizin sonucunda iyileştirme, iyileştirmelerin devam ettiğini söylediler ve telefonumuza gelecek olan bir sonraki güncellemede bunu düzelteceklerini söylediler. Peki bu süre zarfı içerisinde biz ne yapabiliriz? Bu bizi dokunuşlar çok rahatsız ediyorsa ikinci bir uygulama indirmemiz gerekiyor. Hangi uygulama e, en iyi sonuçları veriyor? Ben sizin için bunların hepsini denedim. Tek tek oyun içerisine girdim. E, değerleri, F P S değerleri hangi uygulama daha iyi veriyor? Bunlardan bahsedeceğim size. Buradan tamamen çıkıyoruz. İlk olarak A P K Pure'ye geliyoruz. Burada ben zaten indirmişim. Ekran kaydedici yazıyoruz. Yazdıktan sonra burada en başta çıkana tıklıyoruz. X Recorder. İndiriyorsunuz. Ben indirdiğim için bende açık yazısı var. Hemen uygulamanın içerisine giriyorum. Bunun ayarları nasıl olmalı, nasıl olmalı gerekiyor? Hemen size bunlardan bahsedeceğim. Bakın en altta sağda bir ayar tuşumuz var. Bu ayar tuşuna tıklayıp burada ses kaydı diyor arkadaşlar. En üstü sessiz mod. Şuradaki mikrofonu tıkladığınız zaman sadece sizin sesinizi alır. Altındaki dahili sesi tıkladığınız zaman sadece oyun içerisindeki sesi alır. En alttakine tıkladığınız zaman hem sizin sesinizi ve hem de oyun içerisindeki sesleri alıyor.
Bir sonraki, burası çok önemli. Çözünürlük. Arkadaşlar bu telefon Huawei P kırk Lite. Bu telefonun desteklemiş olduğu çözünürlük yedi yüz yirmi p olduğu için ben bunu bin seksene de çeksem görüntü kalitesi yine yedi yüz yirmi p olacak. Aksine telefon desteklemediği için bu bin seksen p'de çektiğimiz videoları bozacaktır. Görüntü kalitesi çok kötü olacaktır. O yüzden burayı yedi yüz yirmi p'ye alıyoruz. Çünkü en iyi yedi yüz yirmi p'de çalışıyor. Kalite diyor. Bu kalite nedir? Çekmiş olduğumuz videoların görüntü kalitesi arkadaşlar. Bunu en iyi on altıda, e, ben bunu on altıda kullanıyorum. Çünkü gerçekten çok farkı var. Yani bu dört ile, e, şöyle dört, sekiz, on, on iki, on dört, on altı arasında gerçekten fark var. En iyi görüntü kalitesi on altı. Ben bunu on altıya alıyorum. Bu telefon altmış F P S desteklediği için ben burayı altmış F P S'e alıyorum. Ve YouTube'a atmış olduğumuz videolarda, e, tam ekran olmuyor diye sorular var. Bunun nedeni ise burada oryantasyon yazıyor arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz. Eğer siz telefonda benim gibi bu şekilde kayıt atacaksınız YouTube'a, portre yapıyorsunuz. Eğer atmış olduğunuz yapacağınız videolara tam ekran olmasını istiyorsanız bunun manzara modu olması gerekiyor. Altta iniyoruz. Kontrol ayarları var. Bu kontrol ayarları da nasıl olması lazım? Kayıt modu diyor. Bu arkadaşlar burada çekmiş olduğunuz videolarda bir kayıp yaşanmaması için performans modunu alıyorsunuz. Buradaki işlemlerimiz bu kadar. İkinci bir uygulama ise Vidme Recorder. Bakın bunun arayüzüyle hemen hemen aynı X Recorder. Hiçbir farkı yok diyebilirim. Reklamları kapatalım. Burada sağ üstten ayar diyoruz. Bakın buradaki ayarlar az önceki X Recorder'lerle aynı. Hiçbir farkı yok. Bu ikisini de gönül rahatlığıyla bu size vermiş olduğum ayarları yaparak gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.